Selam gençler, bugün ta bin dokuz yüz yetmiş altıların taksi oyununu oynuyorum. Eğlenceli olacak gibi bir şey diyeceğim de. Şimdi bunun sesini kısam yok mu? Kısam yok mu? Setting diyorum. Kontrol buton buton tamam, good, yes. Yes koçum, yes. Um, start settings, quit, created. Aa, kulağım acıttı kulaklık. Cumhuriyet okuyunuz diyor. Sayın Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, bunu bildirimi sadece cihazın dil Türkçe görüyor. Strong Games firmasına ekibi yalnız sizler için yazıyorum. Bakın sayın arkadaşlar, öncelikle bilmenizi isterim ki bu oyun yapımcıları kardeş ülkeniz olan AZERBEYCAN vatandaşları. Oo, Azerbaycanlılar yapmış bu şeyi, oyunu. İyi yapmışlardır inşallah. Play Market'in yorumlarına bazen gereksiz falan küfür etmenizi şahit oluyoruz. Bilmelisiniz ki sizlerden böyle bir davranış görmek bizi fazlasıyla üzüyor. Sizlere en iyi oyunu sunmak için elimizden geleni yapıyoruz. Oyunları güncellemeden önce birçok cihazı test ediyor. Yorumları yeni ortadan kalıyoruz. Android bir ekibiz. dört kişilik bir ekibiz. Oyunları tüm cihazlarda test etmemiz mümkün değildir. Bunun için karşılaşma tamam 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 abi tamam, bir şey yazmadım yorumda zaten. Kapat diyelim. Tamam gençler, başlıyoruz. Start diyorum ve başlıyoruz. Gençler, taksimiz bu değil, bu tabii ki de şaka yaptım. Taksimiz kötü mü kötü? Tabii ki de eskiden taksisi. Ne bekliyorsun abi? <laughs> Pick diyelim, select mi diyorduk? Evet, select diyoruz. Career diyelim. Career. Ve taksi sim bin dokuz yüz yetmiş altı. Eski yıllara dönüyoruz. Eski yıllar bakalım nasıldı? Main menu falan yani şimdi bir şey diyeceğim. Bunu bu sesi kapatmak yok mu ya? Bu sesi uyuz oluyor. Şeyini uyuz oluyorum. Lan oğlum, içten kontrol etme yok mu lan? Oğlum ne garip oyun yap. Bu. Allah. Allah demo ve hadi lan. Stop diyelim.
Abi böyle mi süreceğiz? Ha böyle sürelim bari. Gençler böyle mi kontrol? Ay, çarpacağım. Dur. Dur çocuğum. Geri geri git biraz. Dur. Şimdi lambayla böyle ne? Lan ha pardon. Ya öf, niye ben böyle acemiyim ya? Düz yola lan. Dümdüz deme lan. Oğlum desene. Oradan döneceksin desene ya. Aa, ana hemen burada müşteri varmış. Bu kadar mıydı lan? Dümdüz gidiyoruz değil mi? Dümdüz mü gidiyoruz ablacığım? Ablacığım nasıl gideceğiz? Bir şey söyle. Beyinsiz ablacığım bir şey söyle. Nasıl gideceğiz? Nereye gideceğiz? Dümdüz mü gideceğiz? Lan. Çalışmıyor araba. Dur dur dur. Tekrar çalıştırdık. Araba çalışmıyor lan. Yolda kaldık teyze. Ne yapacağız? Teyze yolda kaldık. Teyzenin hiçbir şeyden haberi yok. Yolda kaldık teyze. Teyze. Ne yapacağız teyze? Yolda kaldık. Lan. Abicim yardım etsenize. Yardım edin bana. Yardım edin. Ya arkadaş restart diyelim, baştan başlayalım ya. Gençler bu olmadı. Bir daha deneyeceğim. Sen, sen rep reklamına tüküreyim. Lan çıkılmıyor reklamdan. Gençler heh, çıkıldı. Çıktım ya, Allah şükür çıktım. Ve başlıyoruz gençler. Gençler bu ne biçim direksiyon? Gençler şöyle kontrol test diyelim. Böyle mi oluyor acaba ya, merak ettim. Resüme diyelim. Evet böyle oluyor galiba. Aa dur. Arabayı çalıştıralım. Ve gidelim. Dur. Oğlum dur diyorum iyi ki ya. Lan kulağım kaşınıyor. Vaa. Kulağım kaşındı.
Yavaşladık. Şimdi yolumuzda güzel güzel gidelim. Gençler gidelim. Yalnız atladık galiba. Bir yere atladık galiba. Lan yanlış yer. Ha illa böyle mi? Tamam. Abi bu ne? Uyuz oldum. Grafikler de güzelmiş ha. Beğendim. Ya abi neresi ya? Orası değil de neresi yani? Abicim nereye gideceğiz? Başka yer yok. Bu tarafta yer yok. Ha buradaymış. Karıyı arıyorum ben de. Ablacım ne? Ablacım git. Bin. Bin. Ha. Bekliyorum seni, sabahtan beri bekliyorum ya. Bindin mi? Tamam bindin. Nereye gidiyoruz ablacım? Lan nereye gidiyoruz ablacım? Ablacım nereye gidiyoruz? Yol nereye ablacım? Dümdüz gidiyorum. Bak dümdüz gidiyorum. Nereye gideceğim şimdi, döneceğim mi? Tamam. Tamam ablacım. Tamam dönüyorum. Dönüyorum ablacım. Bak ne güzel sürüyorum ablacım. Yine mi dönüyorum ablacım? Tamam ablacım. Lan niye dönüyorum diyorsun da dönmüyorsun? Psikopat. İleri zekalı. Allah Allah ya. Hem döneceğim diyor hem de dönmüyor. Oyun yalnız bayağı kasıyor gençler. Yüzüne göster, yüzümü göstermiyorum çünkü uygulama böyle istiyor. Ben ne yapayım? Polise çarpmamaya dikkat. Gençler çok donuyor, görüyorsunuz. Çok donuyor, çok donuyor. Ve bir reklam arası. Lan bir git ya, ne reklamını tüküreyim. Ya senin donmana tüküreyim ya. Restart dedi. Of of of, çok zor bir oyun. Haydi lan. Gençler çok saçma bir şeyler oluyor tablette. Tablet benimle oyun oynuyor resmen. Neyse gençler, bugünlük videomuzun sonuna gelmedik. Çünkü kapatma tuşu açık değil. üç yüz altmış hızlandırıcıyla aç, şey yapacı, yapmaya çalışacağım.
Bir saniye. Ya bir saniye ya bir saniye kaldır. Heh, kaldır ha. Ya sıç, tövbe tövbe. Gençler, tabletim donuyor, ölüyorum, beni öldürüyor, beni tabletim öldürüyor. Kapatıp.